Hepinize merhaba. Bugün benim benim Süpercraft diye oluşturduğum bir seri var. Onu oynayacağız. Süpercraft'ta anlamı süper kahraman olacağız. Bir saniye, ben G modda kalmışım. Ben bu haritayı daha önce hazırladım. Bu evi. O yüzden bu haritada çekiyorum. Bu harita böyle. Ben şu anlık bir süper kahraman kıyafeti yapmadım. Ama yapacağım yakında. Benim karakterim buydu. Şimdi bunu giydim. İsterseniz hemen inek öldürelim. Benim envanterimde birkaç bir şey vardı önceden. Hazırladım. Yani sizi sıkmayayım diye. Fazla. Arkadaşlar ateşi konuştu. Çok pardon. Evde çektiğim için videoyu. Bu arada ben Roblox videosu çok az atacağım. Çünkü benim bilgisayarın video aygıtında O B S Studio kullanıyorum. Onda bir sıkıntı çıktı. Onu düzeltene kadar ancak Roblox videosu gelmeyecek yani. Gelebilirdi ama. Onu ben söyleyemem arkadaşlar. Çünkü belki düzelir, belki düzelmez, hiç bilmiyorum. Gelirse de muhtemelen benim gelişmiş olduğum oyunları atarım. Çünkü o oyunlar benim için daha iyi oluyor. Sizin de sıkmak istemediğim için hiç. O yüzden benim için çok güzel oluyor o oyunlar. Kazmam yok. Ne yapacağız? Normal Minecraft gibi ağaç kıracağız o zaman gidip. Ne yapalım? Da kumlak yerdeyim de yanım, yanı başımda ağaç var. Şu köpeğe vurayım bir tane. Aa, vurmayacağım ya, yazık yazık, sen orada kal. Arkadaşlar size ses gelebilir. Bekleyin bir saniye. Ben, ben balta almıştım. Size ses gelebilir kardeşim. Orada ses çıkarıyor. Arkadaşlar bu arada ben modda oynamıyorum. Çünkü alamıyorum yani, alamıyorum. Beni bin abone yaparsanız çok sevinirim. O zaman böyle. Hedefimiz ama yirmi abone şu anda benim hedefim. Eğer yirmi abone olursam dokuz yüz doksan dokuz aboneye gelmem lazım. Ondan sonra bir abone daha atın. Çok mutlu olurum. Arkadaşlar bu arada videonun bu arada videonun başında demeyi unuttum. Kanalıma geliyorsunuz. Şu tatlı mı tatlı Kırmızı abone ol tuşunu benim gibi böyle yok ediyorsunuz ortadan tıklayıp. Tamam mı? Bunu yok ettikten sonra geliyorsunuz. Şuradaki kıpkırmızı abone ol tuşunu benim gibi yine kırıyorsunuz basarak. Şuradaki küçük ama küçük zil işaretini açıyorsunuz ve beni çok mutlu etmiş oluyorsunuz. Videolarımdan haberdar olursunuz yani. Arkadaşlar şimdi eve gidip kendimize bir kazma yapmamız lazım. Neden diye sorarsanız ben eve fırın koymayı unutmuşum. Crafting table da koymamışım. Ne yaptım ben bu eve ya? Eve, eve crafting'den başka her şeyi koymuşum. Şurada bir sandık var, içinde hiçbir şey yok. Şu sandık da bomboş. Neyse ben geleyim. E, crafting yok. Ne yapacağız? Burada da hiçbir şey yok. Leş gibi oyun, leş gibi. Leş gibi ettim oyunu, leş gibi. Geliyoruz, crafting'i alıyoruz. Burada ben artık kendi kendime konuşabilirim. Sıkıntı etmezsiniz umarım. Çünkü ben de böyle bir sıkıntı, ben böyle şey yapabiliyorum arada. Şimdi çubuk alıyoruz, geliyoruz. Normal kazma alıyoruz. Üç tane. Gidiyoruz, gidip taş kazacağız. Evin önünde var ama onları niye kazayım ben? Bir şey diyeceğim de. Odun taşı nasıl? Bu oyunda bunu çok merak ediyorum. Ve taş nasıl havada duruyor? Arkadaşlar bu soruların <laughs> cevabını ben Minecraft'tan alamayacağım galiba. <laughs> Bu arada benim videolar az gelebilir bazı günler. Çünkü okulum olacak. Okul dolayısıyla az video atabilirim. Her gün de atamayabilirim. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Ben ok- okulum var. sekiz yaşındayım çünkü. sekiz yaşındayım yani. sekiz.
Abi benim yok değil mi?
Anladınız mı? Anladınız mı arkadaşlar? sekiz yaşındayım. Hepiniz anladınız. Boşa soruyorumdur. Kardeşim de konuşuyor. Onun okulu yok. O daha dört yaşında. O fazla konuşmayacak. Konuşturmuyorum onu çünkü. O değişik şeyler konuşur. O yüzden o yanımda değişik değişik şeyler yapıyor. Şimdi fırınımızı aldık. Şuradan geliyoruz, koyuyoruz. Tamam. Ben kaktüs pişireceğim için aldım bu fırını. Siz ne yapacaksınız artık? Fırını artık. Ne yapın, ne yapın?
Tahta tahtayı kırar mı? Çok merak ettim. Kırıyormuş. Oo, o, o betonmuş. O betonmuş, o betonmuş. on ikiyi on bir ile pişiririm. İnşallah hızlı pişer de. Arkadaşlar ben şimdi nereden nasıl boyadığımı size anlatayım üstümdekileri. Geldim ben buraya kuru hal bir yer yaptım. Bakın şu boyalarla boyuyoruz. Boyaları şu kazanlara su dolduruyoruz. İçine boya koyuyoruz. O boyayla da böyle boy, boyamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi ben nedense her yere koymuşum bundan. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ben videoyu donduramıyorum. Telefon e, telefondan çekiyorum. Apple <laughs> durdurabilsem Game mode'a geçeceğim. Geçmeyeceğim şu anda. Arkadaşlar bu arada video videoyu bitiriyoruz. Şimdi geçelim. Arkadaşlar video bitiyor. beş saniye bekleyin. Şu üstümü çıkarayım. Benim kılığımı görün. Video bitiyor arkadaşlar. Bu videodan sonra yeni videolar gelmeye devam edecek. Ve bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bekleyin ben şunu geberteyim de öldüm. Arkadaşlar her şeyim gitti. Ben onları alacağım. Bekleyin hemen. Arkadaşlar videoyu kapa... Aa, vurmayın vurmayın. Bekleyin arkadaşlar ben videoyu kapatayım en iyisi. Şunları bir geberteyim geleyim.